Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün satın almış olduğum Gameon marka monitörün incelemesini yapacağım. Kutu açılımını yapacağım. Monitörü arkadaşlar Amazon üzerinden satın aldım. Fiyatı 2900 TL civarıydı. Tabii ben aldığımda indirimdeydi. Şu anki fiyatı 3500 civarı bir şey. Bir alıp denemek istedim. Sürekli karşıma çıkıyordu reklamlarında vesaire. Bu arada videoda herhangi bir sponsorluk vesaire yok. Direkt parasını verip aldım ürünü. Hemen şöyle kutu üzerinden özelliklerine bakalım. 120 Hz, tazeleme hızı 0.5 ms gecikme. Fast IPS diyor burada. IPS panel bir monitör. Burada AMD uyumluluğu yazıyor. Konsollar vesaire için uyumlu. VESA destekliymiş. Monitörün boyutu arkadaşlar 23.6 ya da 23.8 olması lazım. Yani ben aldığımda öyleydi. Bunun bir de 21.5-22 inç bir versiyonu da var. Bu 23,6 olması lazım. Hemen şöyle kutu açılımına geçiyoruz. Bir elimde tabii ki telefon, bir elimde de kutu açılımı yapacağız. Bu arada telefonun kamerası 06x olduğu için görüntü kalitesi bozuk olabilir. Çünkü diğer türlü çok yakın gösterdiğinden ürünü tam bir şekilde çekemiyorum. Hemen şöyle barkodlarını açalım. Bu tek elle olacak gibi değil. Ben bunu bir kutusundan çıkarayım. Tekrardan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ürünü kutusundan çıkardık. Bir de şöyle kargo üzerinde gördüğünüz gibi kutu delikler var. İnşallah monitöre bir zarar gelmemiştir. Gördüğünüz gibi. Yani bu kargo firmaları nedense ürünleri bu şekilde getiriyor. Daha önceki aldığım monitörlerde de böyleydi. Hemen şöyle kutu içeriğine bakalım. Arkadaşlar yanında DisplayPort kablosu gelmiyor. Gördüğünüz gibi sadece HDMI kablosu var. İşte bir adet HDMI kablosu. Bu arada normal bir fiş değil, adaptörle geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir adaptörü var. Aynı zamanda şöyle de ayak var. Bu arada ayak çok kötü ya. Ayağı beğenmedim. Çok hafif, sanki böyle ne diyeyim size <laughs> 20 gram gibi bir şey ağırlığı var yani, o kadar kötü ki. Bu da aynı şekilde çok kötü. Ayağını beğenmedim arkadaşlar. Böyle kullanma kılavuzu, cart bir şeyler geliyor. Hemen şunu şöyle bir kenara alalım.
Gördüğünüz gibi monitörümüz burada. Bu arada ürün doğru gelmiş. 23.6 ya da 23.8 demiştim. Normalde bunun 21.5 22 inç versiyonu da var. O da bununla hemen hemen aynı fiyata satılıyor. Hemen şöyle girişlerine bakalım. Gördüğünüz gibi VGA, HDMI var. Şurada bir adet ses girişi var. Ve güç girişi var. Yani alacak arkadaşlar eğer DisplayPort için alıyorsa bunda DisplayPort çıkışı yok. HDMI kablosunda da 120 Hz'i zaten çok rahat verebiliyor. Benim şu monitörde mesela direkt HDMI kablosunu 240 Hz'i destekliyor. Ben monitörün kurulumunu tamamlayıp tekrardan geliyorum. Arkadaşlar hemen şu şekilde bir kurulumunu da size göstereyim. Bir adet tornavidaya ihtiyacınız var. Zaten iki parça. Gördüğünüz gibi şöyle bir şuraya geçen bir kol var. Zaten bunun takması çok basit. Şunu şuraya şöyle geçirip ileriye doğru iteceksiniz. Yani tek elde de pek sağlıklı olmuyor ama bunu buraya böyle takacaksınız arkadaşlar. Şurada bir vida var. Bunu da söküp bunu buraya montaj edeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen montajlayıp geliyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar kurulumu çok basit. Şu parçayı şuraya geçirdikten sonra bunu da buraya takıyorsunuz. Vidalayıp işi bitiriyorsunuz. Bu kadar basit. Bu arada söylediğim gibi ayağını beğenmedim. Çok ince bir ayak. Bu büyük ihtimal masanın üstünde sallanacak. Şimdi görüntü kalitesine bakacağız. Hemen bir fişe takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, monitörün kurulumunu yaptım. Söylediğim gibi monitör 23.8 inçmiş. Bunun bir de söylediğim gibi 22 inç bir versiyonu var. Bu bir adet kalmıştı arkadaşlar. Ben aldığımda fiyatı 2900 civarıydı. Sonradan tekrardan stok yenilenmiş ve fiyatı 3500'e çıkmış. 3500'e alınır mı derseniz arkadaşlar ben almazdım. Çünkü ayak kalitesi beğenmedim. Yani çok aşırı da sallanmıyor aslında ama ne bileyim pek <laughs> güven vermedi malzeme kalitesi. Bu arada tekrardan şöyle özelliklerine bakacak olursak 120 Hz, IPS panel 0.5 ms, AMD FreeSync uyumlu diyor. Söylediğim gibi sadece HDMI ve VGA çıkışı var. DisplayPort yok. Bu arada ekranda jelatin varmış. Onu da yeni fark ettim. Şöyle jelatini bir çıkaralım. Görüntü kalitesi daha net görüksün.
Yani jelatini buraya niye takmış onu da bilmiyorum da. Normalde diğer aldığım monitörlerde böyle bir jelatin yoktu. Yani iz bırakıyor. İz bırakmasından başka bir işe yaradığı yok. Takmasalar daha iyiymiş. Şöyle bir jelatini de çıkaralım. Oha. <laughs> Evet, şimdi görüntü kalitesi daha da netleşti. Şöyle bir jelatin takmışlar üzerine. Aslında güzel bir şey ama ekranda bir süre sonra leke bırakıyor arkadaşlar. Bunu alınca direkt çıkarın. Böyle monitörün arka kısmını da size bir göstereyim. Arka kısmı bu şekilde arkadaşlar. Tuşları şurada. Burada işte bir adet HDMI girişi, bir adet VGA ses girişi. Bunda dahili hoparlör var mı bilmiyorum. Sanırsam yok. Evet, dahili hoparlörü yok. Bu arada şuradaki işçiliği görüyor musunuz? Çok kötü bir ya. Ara şöyle açık. Malzeme kalitesini sevmedim ben nedense. Ya tabii 2900 TL gibi fiyata 120 Hz monitör iyi fiyat. Görüntü kalitesi de fena değil aslında ama. Şöyle markayı da göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü monitörü incelememiz bu şekildeydi. 120 Hz 0.5 ms 23.8 inç bir monitör. Almak isteyen veya alan <laughs> arkadaşlar varsa bu videonun altına yorum atabilir. Alan ve almak isteyen arkadaşlar. Söylediğim gibi videoda herhangi bir sponsorluk veya indirim söz konusu değil. Direkt parayı verip monitörü aldım arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Elimdeki cihazın görüntü kalitesi ancak bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Daha iyi bir kamerayla maalesef çekemedim. Evet arkadaşlar, inceleme videomuz bu kadardı. Şu an tam detaylı bir video yapamadım. Kusura bakmayın. İnternetim iyi olmadığı için oyun vesaire oynamak isterdim aslında. Oyun oynayarak size inceleme yapabilirdim. Fakat şu anda sadece bu şekilde inceleme yapabiliyorum. Belki ileriki zamanlarda internet altyapısı gelirse oyun oynayarak da size güzel bir inceleme videosu çekebilirim. Söylediğim gibi markayı ilk defa görüyorum ve ilk defa aldım.
Sadece şu ayak kısmından memnun kalmadım. Bir de birazcık yanlardan açıklık var şu alt kısımlardan. Onları beğenmedim. Onun dışında görüntü kalitesi vesaire güzel. Bir de hoparlör kalitesi fazla iyi değil. Çok az ses çıkarıyor. Bugünkü inceleme videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın.